Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Altyapı, üst yapı ve zirai sulama için ürettiği boru çeşitleriyle Türk plastik boru sektörünün önemli isimlerinden Demir Plastik'in başarı hikayesi var sırada.
Demir Plastik Malatya'da faaliyet göstermektedir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mahmut Demir adında bir esnaf tarafından kurulmuş ve halen de aile olarak sahipleridir. Demir Plastik, plastik boru sektöründe faaliyet göstermektedir. Doğuda olması nedeniyle pazara yakın oluşu, Suriye ve Irak sınırlarına olan yakınlığından dolayı bir avantaj haline getirmiş ve büyümesini de bu yönde tamamlamıştır. Markalaşmıştır. Bir marka değeri oluşturmuştur. Irak'ta, Suriye'de tanınan bir marka haline gelmiştir. Özellikle toprak altına e, gömülen boruların basınca dayanıklı olması lazım. Burada tam teşekküllü laboratuvarımızda boru çıktıktan sonra tamamen hepsi, bakın, yani biri değil, hepsi e, genel kontrolden geçirilir. Röntgeni çekilir boruların. Nasıl yer altında çekiliyor petrol borunun röntgeni, aynısı da burada yapılıyor. Bu fabrika ürün yelpazesi çok geniş üretim amaçlı olarak. Nedir bunlar? Korige boru. Korige bugün e, doğuda en çok e, tercih edilen boruların başında geliyor. Biz e, yüz elli milimetreden beş yüz milimetreye kadar e, üretim kapasitesine sahip bir e, fabrikayız. Ve makinamız saatte yedi yüz kilo bir e, üretim hacmiyle, mal işleme kapasiteyle, kapasitesiyle bayağı e, yoğun bir üretim hattına sahip. Bunun yanında atık su borularımız vardır. Buna bağlı ek parçalar vardır. E, temiz su borularımız vardır. Tesisat borularımız vardır, P P R C dediğimiz. Ee, özellikle P P R C ek parçalarımız Irak'ta çok büyük e, pazar payına sahiptir. Biz hepsinde iddialıyız. Biz aynı müşteriye üç kere boru satmanın peşindeyiz. Bir kere değil.
Evet.
Bizim e, kalite politikamız da bu zaten.
Suspiras y me das de tu aliento, no te miento, Que sediento.